Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model gösteriyorum. Bu modeli ben tasarladım arkadaşlar. Başka yerde yok. Modelimiz bu şekil. Şimdi şöyle göstereyim. Modelin arkadan görünüşü. Şu önden görünüşü arkadaşlar. Yazmanın çiçekleri şu şekil. Bu renkte. Sarı ve koyu kırmızı. Ben de bir böyle model uyguladım. Aralarına da tohum işiyle süsleme yaptım. Aralarındaki yerler tohum işi. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Ben aralarını dokuz tane yaprak koydum. Siz daha fazla ya da daha az koyabilirsiniz. Şimdi herkesin bildiği bir yaprak modeli. Geriye geliyorum ve buraya bir tane küçük kirpik koyuyorum. Kirpiği küçük koyuyorum ki üstündeki döndüğüm yer biraz hoplak olsun. Yukarıdan döneyim mesafesini. Biraz tutuyorum şöyle. Havadan bırakarak dönüyorum. Bu şekilde. Sonra buraya altı tane boş zürafa gidiyorum. Yedinci de geri döneceğim arkadaşlar. Yedinci de geri döndüm. Buraya kirpik koyuyorum. Boyutu birazcık uzun. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve üzerine bağlıyorum. Ucuna da bir küçük kirpik koyuyorum. O da biraz şöyle irice. Hafif iri, çok değil. Göstereyim. Parmağımın boyundan hesap edebilirsiniz boyutunu. Aşağıya indim. Ve tekrar aynı işlemi yapıyorum. Uzunca kirpik, ucuna bir küçük kirpik daha.
Gözenekleri azıcık böylece iri görünmesi lazım arkadaşlar. Şöyle. Yapacağım çiçek bayağı bir yaprağı var. Onun için gözeneğini iri koymak zorundayım. altı tane boş zürafa gidiyorum. Ben arasını bu şekilde ayarladım. Siz kendi zevkinize göre yapın. Bazen aksilikler olabiliyor. Yedincide geri dönüyorum. Yaprak işlemine başlıyorum. Bu yaprak işlemi. Küçük bir kirpik. Az önce gösterdiğim gibi tut, ipi tutuyorum. Havadan dönüyorum ve bu şekilde ortaya bu görüntü çıkıyor. Sonra bir tane daha göstereyim. Çiçeğe geçeceğim. Bu, bu modeli tamamen anlatırsam arkadaşlar bayağı bir uzun sürer. yirmi beş otuz dakika gibi. Ben size en önemli yerlerini kısa kısa anlatmaya çalışacağım. Aynen bu şekilde dönüyorum. Tutarak çevirdiğim için hoplak duruyor. Bu şekilde arkadaşlar yaprağı bu. Aradaki çiçek oluşacak yerde bu. Şimdi hemen bir tane çiçeğini de yapayım. Siz ona göre yaparsınız gerisini. Burada bıraktığım küçük yuvarlağın içine ipimi bağlıyorum. Sarı ve koyu kırmızı olarak yapıyorum arkadaşlar. Kavun içi sarısı, sarım şu şekil. Buraya üç tane küçük kirpik yapıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Memnun olurum. Paylaşabilirsiniz. üç kirpiği koydum. Arkadaki kirpikten tekrar bağlıyorum üstten. Biraz dar olarak bağlıyorum. Dar, arkadaki ip, atladığım ip biraz dar olsun. Sonra ikinci kirpikten tekrar Üzerine küçük bir ayrıntı koyuyorum. Şu şekil küçük. Tekrar aynı noktadan iğneyi batırarak ikinci kirpiği de alıyorum arasına. Gördüğünüz gibi bir tane daha koydum. Şu aradaki yukarı geldiğim ipin üzerinden bir daha aradan giriyorum ve ona da bir küçük kirpikçikler bırakıyorum şu şekil ve aşağıya iniyorum. Çiçeğin yaprak oluşumu bu şekilde. İpini kesiyorum ve tekrar anlatacağım. Çok güzel bir model. Çok yazmalarınıza çok güzel yakışacak. İsterseniz iki rengi de aynı çalışabilirsiniz. Ben bir, bir şeyde kümede sarı ve kırmızı olarak çalıştım. Üç tane kirpik koydum. Geriye geliyorum. Ve ikinci kirpikten üzerinde bir küçük bir gözenek bırakıp bağlıyorum. Sonra şu ikinci boşta kalan kirpiği de aradan tekrar onu da bağlıyorum. Yukarıya geldiğim ipin arasından bir daha bağlıyorum. Sonra aşağı iniyorum. Affedersiniz. Arada küçük kazalar da oluyor. Sonra aynı işlem, üç tane küçük kirpik. Üçü de aynı boyda olması gerek. Sonra geriye dönüyorum gördüğünüz gibi. İkinci kirpiğe takarak üzerinde bir küçük bir yuvarlakçık bırakıyorum. Gözenek bırakıyorum. Aynı bu şekilde de buraya da. Sonra en son döndüğüm ipin arasından tekrar bir küçük yuvarlak daha bırakıyorum.
Ve içine iniyorum. Tekrar üç tane kirpik. Dörtlü olarak yaptım arkadaşlar. Çiçeğin yapraklarını beşli yapmayı düşündüm aslında. Beşli sığmaz ve daha büyük olur diye dörtlü yaptım. Geriye geliyorum. Sanırım anlatabilmişimdir. İkinci kirpikten tekrar bağlıyorum. Bir gözenek bırakıyorum uca. Tekrar diğer kirpikten. Ondan da bir gözenek. Sonra yanındaki ipten de bir gözenek bırakıyorum. Yani sonuçta uçta üç tane gözenek olacak. Ve aşağıya iniyorum. Modelimizin çiçek yapımı bu. Çiçeği bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Diğerine de kırmızıyı koyuyorum. Aynı yöntem, aynı işlem. Ve çiçeğimiz bu şekilde. Mükemmel bir model oldu. Bunu ben yaptım arkadaşlar. Başkasını bilmiyorum. Başka yapan var mı? Arayıp bakabilirsiniz. Aralarına da tohum işi koydum. Ve çok güzel oldu. Şöyle uzaktan göstereyim. Modelim bu şekil. Ekran görüntüsü almak isteyenlere şöyle göstereyim. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.